Heimtextil Frankfurt 2013'te Tanrıverdi Mensucat'ın standındayız ve İbrahim Tanrıverdi ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Firmanızdan bahsedebilir misiniz bize?
Tabii Tanrıverdi Mensucat kökü tabii çok eskilere dayanıyor. Ama biz bu Heimtextil Fuarı'na zannediyorum bu 27. yıl katılıyoruz. En eski katılan firmalardan bir tanesiyiz diyebilirim. Bu senede belki ziyaretçi sayısı az olabilir ama gelen ziyaretçiler hep iş yapmak amacıyla profesyonel kişiler geldikleri için olumlu geçiyor. Biz memnunuz, gayet memnunuz. Tabii burada istikrar çok önemli. Kalite, efendim, kreatif çalışmak, bunların hepsi çok önemli şeyler. Artık Türkiye'de ev tekstil denildiği zaman dünyada Türkiye birinci olarak akla gelen ülke. Hem kendi yaratıcılığıyla, know-how'uyla, kendi kreatif çalışmalarıyla bu konuda diğer ülkelere fark atıyor. Eskiden İtalya, Fransa gibi ülkeler ön plandaydı. Şimdi o ülkelerde artık biz onların yerini aldık. Onlar gelip Türkiye'den alıyorlar. Ve tabii imalatçı olmamız büyük bir güç ülke olarak. Ve sürekli biz kendimizi yeniliyoruz. Eski makinaların yerine yeni makineler. Eski makinaları işte Pakistan, Hindistan, Çin gibi ülkeler eski makinaları satıyoruz. Biz tekrar yeni makinalarla daha farklı son teknoloji neyse onunla beraber birikmiş olan bilgi birikimlerimizi, know-how'umuzu değerlendirerek katma değeri yüksek ürünler yapıyoruz. Aksi takdirde zaten ucuz ürünleri onlar zaten yapıyorlar uzak doğular. Biz tam tersine işi döndürdük. Biz aşağı yukarı 10 seneden beri uzak doğuya mal satıyoruz. Çünkü bir Çin dediğiniz zaman aşağı yukarı 200-250 milyon arasında gelir seviyesi çok yüksek olan insanlar var. İşte onlara hitap ediyoruz. En pahalı sattığımız mallar zaten bu tip ülkelere satıyoruz. Dolayısıyla kalite de tabii çok önemli. Ana pazarımız bizim Avrupa ana pazarımız ama uzak doğuya da konteyner bazında mallar satabiliyoruz. İşte bu da tabii bizim üretim yelpazemizin çok geniş olmasından kaynaklanıyor. Ev tekstilinde her türlü ürünü yapabiliyoruz. Bu tabii büyük avantaj sağlıyor. Kapasitelerimiz büyük. Entegre tesis. Yaklaşık 80 ülkeye ihracat yapıyoruz. Bu tabii bugünün meselesi değil, senelerin birikimi işte biraz önce söyledim. 27. seneden bahsediyoruz. Bunlar kolay işler değil, kolay gelinmiyor bu noktaya. Bunlar da tabii meyvelerini zaman içerisinde alıyoruz. Önemli olan istikrarlı olmak ve hem ülkemizdeki istikrar tabii firmalara da yansıyor.
O açıdan bereketli bir yıl olacağına biz inanıyoruz. Tabii Avrupa'da ekonomilerin bozulması bir takım sıkıntılar geçirdi ama onun yerine, Avrupa'nın yerine yeni yeni pazarlar açıyoruz. Ekibimiz sürekli olarak Avrupa, bütün dünyayı dolanıyor. Oralardan siparişler alıyorlar. Yani takip ediyoruz, işimizin başındayız. 24 saat burada işimizin başında olan. İşin başında olunca işler kolaylaşıyor tabii. İşe hakim olmak tabii çok önemli. Yeri geldiğinde biz de yurt dışına çıkıyoruz. Biz de seyahatlere iştirak ediyoruz, katılıyoruz. Şimdi zamanımızda zaten güç departman storelarda, mağaza zincirlerinde. Şimdi bunlar eskiden toptancılar vasıtasıyla alıyorlardı malları. Şimdi direkt alıyorlar. 300 tane, 500 tane mağazası olan firmalar var. Büyük alımlar yapıyorlar ve biz de buralarla direkt çalıştığımız için bu tip istikrarsızlıklar çok fazla etkilemiyor. Artık dünyada toptancı hemen hemen hiç kalmadı desek yeridir. Ve biz mağaza zincirleriyle çok erken başladık çalışmaya. İşte onun semeresini yiyoruz. Bunlar tabii giderek de gelişiyor. Netice itibariyle bu ürünlerin nihai tüketimi çok fazla düşmüyor. Yani o nedenle direkt de alım yaptıkları için bizlerden çok büyük zikzaklar çizmiyor satış bazında, turnover bazında. O bakımdan istikrarlı bir şekilde yolumuza biz devam ediyoruz. Sürekli yeniliyoruz. Yani şu standta gördüğünüz bütün ürünlerin hepsi, tamamı diyebilirim ki 3-4 ayda bir değişiyor. Bu tabii çok önemli bir olay. 50 tane designer var. 50'ye yakın designer var. Her gün farklı şeyler çiziyorlar. Farklı ürünler, araştırma geliştirme gruplarımız farklı ürünler yapıyor. Bunlar tabii kolay olmuyor. Senelerin bilgi birikimi. Biz de onlara yön veriyoruz arkadaşlara. Onlar da çalışıyorlar, başarılı oluyorlar. Entegre tesis olmanın tabii çok büyük avantajı var. O bakımdan materyali iyi tanımak lazım. Pazarlar ne istiyorsa ona göre üretim yapıyoruz. Bu da tabii çok önemli. O bakımdan elimizden geldiğince yeniliklere önem veriyoruz. Bize katma değeri yüksek olan mallar yapıyoruz. Normal, basic, düşük değerli mallar herkes yapıyor. Önemli olan herkesin yapmadığı malı yapmak. İşte biz de bu bilinçle senelerden beri aynı yerimizi muhafaza ediyoruz.
Evet, hayırlı bol kazançlı bir yıl diliyoruz.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi seneler diliyorum. Sağ olun.
İyi fuarlar, sağ olun.
Teşekkürler.